Şöyle ki genelde e, ben önce kostümü giyiyorum aslında. Kostümü giydikten sonra e, makyaja geçiyoruz.
Sette saç, makyaj, kostüm hazırlığınız için ne kadar vakit harcıyorsunuz? Hazırlık süreciniz nasıl geçiyor?
Güzel, yani kabaca aslında yarım saat kırk beş dakika kadar sürüyor ama biz o arada üstümüzü giydik, makyaj, saçtı falan derken konteynerden konteynere orada hemen bir kahve tutuşturuluyor, elimize bir çay oluyor, bir şey oluyor falan derken ona merhaba, aa hoş geldin falan filan derken zaten o esnada bakıyoruz hazır olmuşuz. Hı, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi saça geçiyoruz, biraz sonra görüşürüz. Makyajdan sonrasında biz genelde saçı tercih ediyoruz çünkü eğer ki sakalımızın devamıyla ilgili hani uzun olduğunda almamız gerekiyor ve makyajın üzerine bunu yapmamız doğru olmadığı için önce makyajı yapıyoruz, ondan sonrasında saça geçiyoruz.
Az önce aynaya bakarken bir bakış attınız.
Hmm. Evet.
Tamamıyla bir Konur'a dönüşme haliniz vardı bence orada.
<laughs> Var.
Ben bile korktum. Ee, hazırlık süreciniz bitip ayna karşısına geçtiğiniz zaman nasıl hissediyorsunuz?
Ya şöyle ki zaten bunları giydikten sonra böyle bir sette gezmeye başladığında zaten ufak ufak o içeriden hani böyle bir hani o dönüşü sana sinyali geliyor. Bir Konur olmaya başlıyorsun ya da artık neyi oynuyorsan. E tabi aynaya baktığında da son bitmiş haliyle zaten artık o noktada Konur'a dönmeye başlıyorsun. <laughs> Biz şimdi sete geçiyoruz. doksan beşinci bölüm, on altıncı sahne.